Merhaba arkadaşlar, ben L P S Rumeysa T V'den Pembiş. Arkadaşlar bugün iki paket anne ile yavru miniş, bir pakette sürpriz minişimiz var. Hadi o zaman açalım. Ben gideyim, minişler gelsin. Arkadaşlar çok tatlı değil miler? Ben bu ayılı seti zaten istiyordum ve bayıldım. Şu kedili minişe de bayıldım. Sürpriz minişe bakalım bayılacak mıyız? Ee, önce hangisini açalım? Bilmem ki. O piti piti.
O piti piti karamel sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, dik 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 çorabımı dik. Son dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik. Tik tik tik.
Yay! Arkadaşlar ayıyla yavru miniş seti çıktı. Hadi o zaman açalım. Açıyoruz. Açamıyoruz. Yay! Şimdi. Ay arkadaşlar çok tatlış bir toka. En iyisi biz bunu açalım. Bence de. Arkadaşlar içinden upuzun bir katalog çıktı. İçinde de minişler var. Bir sürü. Arkadaşlar ben bu miniş setine bayıldım. Ayı çok güzel oynatılıyor ve bebek bu şeye binebiliyor. Çok tatlı. Biberonu da var. Ve annemizin tokası var. Bence hepsi çok tatlı. Merhaba dostlar. Sizi çok sevdim. Ay ben de. Ben de. O zaman sizi şöyle alalım. Gelin bakalım. Şimdi kedili miniş açacağım. Arkadaşlar bunlar da çok tatlı. Ben bir önceki paketi hiç tanıtamadım. Direkt açtım çünkü çok güzeldiler. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar ben bu paketi çok sevdim. Yanından çok tatlış bir tane yastık çıkıyor. Şöyle yumak çıkıyor kedinin oynaması için. Ee, böyle. Bunu da açalım. Evet. Aa, bunun şey diye çıktı ama. Arkadaşlar bunda şöyle çok tatlı bir kedili şeyi var.
Şunu çıkartalım. Arkadaşlar ben açtıktan sonra geliyorum. Bye bye. Şimdilik. Arkadaşlar bunlar da çok tatlı. Galiba bu buraya giriyor. Gir bakalım. Neyse sen orada dur. Ee, ve çok tatlı bir yastık var ve yumak. O zaman site yana alalım ve en heyecanlısı sürpriz paketi geçelim. Aslında siz daha heyecanlıydınız. Tamam. Geçelim. Değil mi? Evet. O zaman sizleri de şöyle koyalım. Ve şimdi sürpriz paket. Açıyorum. İçindekini çok merak ediyorum. Ee, ben aslında miniş ayırt etmek istemem ama ben bunu istiyorum. Ama bence öbürleri de çok tatlı. Hadi bakalım şunu hangisi çıkacak? Çıkmıyor ki. Ah! Arkadaşlar çok tatlı bir tane maymun çıktı. Böyle. Kafasına kiraz takabiliyoruz. Evet. Taktım. Takamamışım. Takıyorum. Taktım. Çok tatlı. Şöyle bir maymun minişimiz var. Bakalım katalogda daha neler var. <laughs> Ben bunu istiyordum. Olsun. Ama arkadaşlar hepsi çok tatlı. Bana bu çıktı. yüz üç numara çıktı. Olsun. Evet. Bir arkadaşım da vardı ama ben gelmek istedim. Yalnız arkadaşlar bunun çıktığına biraz üzüldüm. Çünkü bende buna benzer bir tane maymun miniş vardı. Aslında o kadar benzemiyor. Ne yapacağız artık, sen çıktın. Beni sevmiyorlar. Kabını da alaydım bari. Heh. Evet arkadaşlar bugün üç paket açtık. Gel bari sen de. Evet arkadaşlar ben üç tane paket açtım. İsimlerin ne olacağını bilmiyorum. Siz koyarsanız sevinirim. Hele hele bunun isminin ne olacağını hiç bilmiyorum. Ee, sizin aralarından en beğendiğiniz hangisi? Arkadaşlar ben bu iki şeyi çok beğendim. Aslında ben kediyi daha çok beğendim. Sıralama yaparsam kedi, ayı ve maymun. Burada bana çok laf atıldı. Ben gidiyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.